Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. iki bin sekiz Volkswagen Golf aracımızın debriyaj arızasından bahsedeceğiz. Aracımızdaki problem debriyaj pedalının basılı kalması ve geriye gelmemesi problemi. Bunun nasıl olduğunu da sizlere göstermek istiyorum. Normal şartlarda debriyajımızı bakın pompaladığımızda gayet güzel dolu bir şekilde debriyajı ayırıyor. Ancak şöyle bir durum var. Ayağınızı debriyaj üzerine koyduğunuzda bakın yavaş yavaş basıyorum şu an debriyaja. Yavaş yavaş basıyorum. Pedal aşağıya inmeye başladı. Şu an hissediyorum debriyajı ayırmıyor arkadaşlar. Debriyaj üst merkezimizin yağı geri kaçırdığından bahsediyorum yani. Alt merkeze yeterli basınçlı yağ göndermediği için pedal bu şekilde iniyor. Ve bırakıyorum elimi. Bakın bıraktım. Debriyajımız şu an basılı kaldı. E, bu sorunu çözeceğiz. Bunun e, açıkçası bunun çözümü debriyaj üst merkezinin değişimidir arkadaşlar. E, şimdi merkezi söktüğümüzde de neden bu şekilde oluyor? Niye pedal basılı kalıyor? E, bundan da bahsedeceğiz. Zaten araç sahibi de debriyaj pedalını pompaladığında debriyajın ayırdığını, ancak yavaş yavaş bastığında pedalın basılı kaldığını, pedalı ayağıyla bu şekilde geriye çekerek kullandığını söyledi. Bu sorunun kaynağını parçayı söktüğümüzde de göreceğiz arkadaşlar. Debriyaj üst merkezi arızalı olduğu için debriyaj pedalı basılı kalıyor arkadaşlar. Bu parçalar tek kullanımlık üretiliyor. Bunların tamir olayı kesinlikle yok. Merkezin içerisinde bulunan pistonun o-ring ve keçeleri bozulduğu için yeterli basınç oluşturamıyor ve bu sebeple debriyaj pedalı basılı kalıyor diyebiliriz. Yani araçla seyir halindeyken böyle bir problemle karşılaşırsanız debriyaj pedalını pompaladığınızda aracınızın debriyajı ayıracak ve viteslere geçirebilirsiniz bu şekilde. Tabi debriyaj alt merkezi patladığında da pedal aşağıya düşer ve geri gelmez. Böyle bir durumda zaten aracın altından yağ kaçağı oluşur. Aracın altında yağ gördüğünüz anda ve pedalınız da basılı kaldığı anda bilin ki debriyaj alt merkezi patlamıştır. Ancak yağ kaçağı yok ama pedal yine de basılı kalıyor diyorsanız üst merkez arızasından dolayı bu sorunla karşılaşırsınız.
Tabi şimdi şöyle de bir durum var. E, debriyaj hidroliğin bitmesi durumlarında da debriyaj pedalı basılı kalabilir. Hemen bu bölümden bakın, debriyaj hidrolik sıvısı ve fren hidrolik sıvısı aynı hazneyi kullanmakta. Yani ortak bir hazneye sahip bu arkadaşlar. Yani siz fren hidrolik sıvınızı kontrol ettiğinizde aynı zamanda debriyaj yağınızı da kontrol etmiş oluyorsunuz. Bazen şöyle durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Debriyaj hidrolik sıvısı minimum seviyesine düşüyor. Bu sıvı tamamlanmadığı için araçta bir müddet kullanılıyor. Bir müddet kullanıldıktan sonra aracın fren balataları bitiyor arkadaşlar. Fren balataları bittiğinde sizin bu hidrolik sıvınız da eksilecektir. Bu sebeple eksilen sıvı debriyaj sisteminin hava yapmasına sebep olacak ve debriyajınız ayırmayacaktır. Bu sebeple öncelikle kontrol edilmesi gereken yer debriyaj sıvısının kontrolüdür diyebiliriz. Debriyaj üst merkezimizin değişimini yaparak bu aracımızın da sorununu halletmiş olacağız arkadaşlar. Ee, sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere diyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın.